Bazen kaslar büyümez çünkü yer yoktur. Dar bir odada ne kadar büyümeye çalışırsan çalış, duvar seni sıkıştırır. İşte o zaman duvarı zorlamak gerekir. FST-7 sistemi tam olarak bunu hedefler. Yükü arttırmaz, hacmi zorlar. Kasın çevresindeki o sert zarı, fasyayı şişirerek genişletir. FST-7 sistemi. Tarihsel arka plan. Bu sistem nereden geldi? FST yani Fascial Stretch Training. 2000'li yıllarda IFBB Pro koçu Hany Rambod tarafından sistemleştirildi. Ama fikir ondan çok daha önceye dayanır. 1970'li yıllarda Arnold Schwarzenegger, Larry Scott, Sergio Oliva gibi efsaneler kası farklı tekrar bölgelerine ayırarak çalıştırıyordu. Amaç kası tek bir bütün gibi değil, katman katman büyütmek. O dönemde 21'ler sistemi 3 parçalı tekrar bölmesiyle çalışırdı. Alt pozisyon, üst pozisyon ve tam açıklık.